Ya yerini o biliyormuş. Yani en sonu görmüş. Yani adam öyle söylemiş.
Hangi adam ya?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Oğlum şunu bir doğru düzgün anlatsana.
Güven.
Ya ben de tam olarak bilmiyorum. Elimizdeki tek adres bu adam. Of ya, yıllar sonra bir iz buluyorum. O da böyle katılmış kalmış, ne cevap veriyor ne tepki veriyor. Neyse ya, boş ver. Ne haber Seda?
İyilik. Yardım etsene biraz Süleyman Bey'i bir kaldıralım.
Ne oldu, bahçede gezintiye mi çıkıyoruz?
Yok, biraz daha uzun bir gezinti yapacağız. Türkan Hoca'dan izin aldım, merak etme.
Çocuklar benim de yardım edeceğim bir şey varsa...
Yok Metin abi sağ ol. Türkan Hoca seni görmeye gelecekmiş birazdan.
Ne diyorsun sen Deniz? Kendi malımı satın mı alacağım elin adamından?
Başka çaresi yoktu ondan anne. Senin değil artık onlar. Sen söylemedin mi bana? Avukat ne dedi? Hukuki olarak her şey onun. Parayı duyunca gözleri parladı. Kabul edecektir.
400 bin liranın altına imza atmak ne demek sen biliyor musun?
Haklısın, bilmiyorum. Ama benim aklıma gelen tek şey bu. Eğer daha iyi bir fikrin varsa söyle, onu uygulayalım. Anneciğim, bak. Kurtardığımız şeylerin yanında ödediğimiz bedel o kadar da ağır değil. İnan bana.
E sonra ne olacak? Nasıl ödeyeceğiz kredi borcunu?
Heh. Uzun vadeli bir anlaşma yapacağız. 120 ay, belki 160, bilmiyorum. Tamam, kışın biraz sıkıntı çekeceğiz. Ama sezon açılınca hepsini toplarız. Sen hiçbir şey yapmayacaksın. Ayaklarını uzatıp dinleneceksin. Her şeyi ben halledeceğim. İster tatile çık, ister evinde otur, sen bilirsin.
Ya kabul etmezse? O zaman ne olacak?
Edecek, göreceksin.
Ya yani ben fikrini beğendim de yani.
Niye kabul etsin diyorsun?
Yani.
Havadan para kazanacak. Niye etmesin?
İyi de zaten sizin oteli sattığı zaman bunu 3 katı para kazanacak.
Acelesi var onun, acelesi.
Anahtarı aldın mı?
Nereden eceline gidecek.
Nasıl ya?
Ha düşünsene, hiçbir riskin yok. Eline 400 bin lira sayıyorlar. Kabul etmez misin?
Ne oluyor orada?
Bir dakika canım. Osman amcacığım.
Ben senin amcan falan değilim. Mine çabuk gel buraya. Hadi sen de yaylan bakalım düdük.
Osman amcacığım, kusura bakmayın ama hiçbir yere gitmiyorum. Biz Mine'yle 3 senedir beraberiz. Ayrılmaya da hiç niyetimiz yok. Yani bundan sonra beni buralarda daha sık göreceksiniz. Üstelik her seferinde de Mine'nin elini tutuyor olacağım. Ben sizin yerinizde olsam kendimi buna alıştırırdım.
Bu işler böyle atıp tutmakla olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.